Müthiş bir geri dönüş.
Çok güzel.
2-0'da 3-2.
Hem geçen hafta hem bu hafta ve özlenen taraftar da yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Daha önceki taraftarlarımız olsa yani şu bilet satışlarından falan para kazanacağız diye yani bu eski taraftarlarımızı kaybetmeseydik bu gelişler dönüşler daha iyi olacaktı. Ama bir an önce orta sahaya bir orta sahadaki oyuncularımıza bir düzen gelmesi gerekiyor. Çok boşluk verdi ilk yarı. Boşu boşuna. İnşallah bu sene her şeyi kıracağız. Yarın inşallah Galatasaray puan kaybedecek.
4 oldu. Her şey var maçta. Kırmızı kart, penaltı. Nasıldı maç?
Valla ilk yarı gayet kötüydü. Ama yeni gelen transferlerin ancak adapte olduğunu düşünüyorum. Bence iyi, daha iyi olacağına da çok inanıyorum. Böyle Mourinho'ya güveniyorum.
Maçtan sıcağı sıcağına çıkmış bir taraftar olarak nasıldı maç?
Vallahi abi 2-0 olunca çok stresli olduk. Bir an dedik ki kaybedeceğiz ama inandık yani o direkler bile bizi ateşledi.
Aynen, kazanacağımızı
Vallahi kazanacağımızı biliyorduk. 4-2 mükemmel bir sonuç. Bence Galatasaray titremeye başladı yani şu anda. İnşallah şampiyon olacağız abi. Bekliyoruz bakalım.
Fenerbahçe bu değil ama abi. Üçlü defans, ben size de aynı röportajları yapıyorum. Üçlü olmuyor abi. Dörtlüyle maçı garanti yapacaksın. Oyuncularını dinleneceksin. Avrupa'dan gelmişsin. Bunları reaksiyon yapıp düzeltmen lazım. Hocaya yazar bu maç. Fenerbahçe bugün kazandı ama 11 kişiyle kazanması lazımdı.
Ben şu geri dönen toplardan bıktım artık. Abi geri dönmeyelim ya. Yani çaprazdan girsinler, yerden pas atsinler. Bugün kaç tane havadan orta açıyorlar. Şişe şişe dur. Ben anlamadım. Orta sahada kimse pas yapamıyor. Ya sesim gitti abi ya. Gözünü Abi Diego Costa müthiş bir topçu bence.
Yeni transferleri nasıl buldunuz?
Hava toplarında hep başarılıydı. Yeni Milan'da iyi beğendim. Sadece işte Talisca'yı daha çok görmek istiyorum.
Daha hazır değil.
Biraz olacak abi. Az, ama çabuk adapte olacağını düşünüyorum. Diğer oyuncular gibi değil. Bir de abi gelen toplara şut çekemiyoruz. Tek paslı pas atıyorlar, şut çekemiyoruz. Ve yemin ederim bıktım artık ya. İnşallah bu sene şampiyon olacağız abi.
Güzel miydi maç?
Güzeldi.
<laughs> Eğlendin mi?
Evet.
Yani ömrümüzden ömür gitti. Çok sevinçliyiz. Kazandığımız için çok mutluyuz. Ama gerçekten sanki Şampiyonlar Ligi finalini oynamışız gibi bir maç oldu. Direkten dönen toplar mı dersin, girmeyen toplar mı dersin? Fenerbahçe şanssızlığını bir yenmeye çalışıyoruz. İnşallah yenebilirsek şampiyon da olacağız. Her şey de gelecek. Artık bir rahat maç izlemek istiyoruz. Gerçekten saç baş olduk. Yerleri duvarları yumrukladık.
Göztepe ve Rize maçları belki de şampiyonluğun anahtarı olacak maçlar. Takım oyundan memnun değiliz ama önemli olan 3 puan almak. Gelip görevimizi yapıyoruz artık geri kalan takıma.
Şampiyon olabilir mi Fenerbahçe bu oyunla?
Yani zor gözüküyor. Biraz realist olmak gerekiyor. Yani Galatasaray bizden daha iyi top oynuyor şu anda ama inşallah temennimiz o yönde.
Şöyle söyleyeyim sana, Fenerbahçe bu futbolu bu değil. Daha iyi futbola layık Fenerbahçe. 9 kişi zar zor yendik. Keşke böyle bitmeseydi maç. 11-11 olsaydı hakkımızda güzel bir maç da alsaydık ha maç.
Hakkıyla almadın Fenerbahçe.
Hakkıyla bu net kırmızıydı bu şeyin pozisyonu.
Kimin pozisyonu?
Amrabat'ın. Kırmızıydı abi, vermedi. Keşke öyle bir şey olmasaydı ya. Futbol güzel futbolumuz olsun, güzel maçımızı yapalım. Fenerbahçe demek futbol bu demek değildir abi. Keşke bu şekilde olmasaydı. Hayırlı akşamlar abi.
2-0'dan 3-2'ye müthiş bir geri dönüş.
Bence gayet iyiydi. Mourinho'nun üçlü savunmadan vazgeçmesi lazım. Yoksa başka türlü olmaz bu iş.
Vallahi artık biz bu maçtan kalpten gidecektik. Kalpten gitmediğimize göre artık bize bir şey olmaz. Fenerbahçe taraftan artık hiçbir şey olmaz. Bu anlayış 3-5-2 anlayışı bizi öldürecek.
Hakemleri.
Hakemler makemler bilmiyorum ama gerçekten bizim ilk önce teknik anlamda bazı değişiklikler yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü taraftar artık bu şeyden bıktı. 2-0'dan 3-2 her maç olmaz. Yani bir kere olur, iki kere olur. 4 tane top direkten döndü. Yine dönebilirdi. Artık birilerinin aklı selim davranıp şu takımı güzel oynatması lazım. Biz sadece bunu istiyoruz.
Çok güzeldi, çok heyecanlıydı. Kazandığımız için çok mutluyuz. Benim eşim Morokkolu. Kardeşim gel buraya. Benim eşim Morokkolu, Faslı. Ben dedim bizimki dedim, hemşerim dedim son dakikada bitirecek işi. Çok şükür bitirdi, yine mutluyuz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Fas'ı seviyoruz. I love you Morocco.
Şampiyon olabilir mi Fenerbahçe?
Umarım.
Kesin, net.
Umarım.
Sami Yen'de 4-2.
İnşallah.
4-2.
İnşallah diyoruz. Artık yani olsa da olmasa da sıkıntı yok. Biz Fenerbahçe'mizi çok seviyoruz. Sıkıntı yok.
Abi vallahi takımımıza inanıyoruz. İnşallah bu sene de şampiyonuz. Hakem sağ olsun yine bir maçı katletti ama Fenerbahçe geri dönüşte hiçbir problem yaşamadı. İnşallah bu sene şampiyonuz.
Kadıköy abi, çıkış yok.
Çok başardık yani, çok zorlandık ama ikinci yarıda toparladık. İyi. Devamını istiyoruz.
Şampiyon olur mu Fenerbahçe?
Olacak, başka şey yok. Olacağız.
Maçtan sıcağı sıcağına çıkmış bir taraftar olarak nasıldı maç?
Hayatımda seyrettiğim en çekişmeli maçtı. Bir de yatmasalardı daha iyi olacaktı. Bak bu hiç maç kaybetmedi daha.
Evet, hayatımda maç kaybetmedim.
Uğurlu geliyorsun.
Geldim. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sosyal medyada hala görüyorum Galatasaraylılar bize sallıyor, ben anlamıyorum yani. Yok kırmızı kart şöyle bir şey. Yere yatmaktan ayağa kalkamadılar. Yoksa 5 tane atıyorduk zaten. 5 tane oyuncuları sarı kart sınırında 10 haftadır kart görmüyorlar. Bir de bize kırmızı kart görüyorlar diye laf yapıyorlar. Harbiden helal olsun. Takımımı tebrik ediyorum. İyi ki Fenerbahçeliyiz.
Talisca'yı aldık. Bir tane golcü lazım bize.
Nasıl golcü lazım ya?
Daha golcü mü lazım?
Nasıl golcü lazım? Daha ne yapacağız dayı ya?
Abi Dzeko ile olmuyor bu iş. Golcü lazım. Olmuyor. Golcü lazım.
Abi,
Golcü lazım abi.
Saç baş olmaya alıştık biz abi. Bu sene o sene biz bu sene devam edeceğiz. Direkt önümüzdeki ya da arkadaki arkadaşlar korksun kardeşim. O sene bu sene biz bu sene alıp götüreceğiz. Saç baş olmaya da razıyız ama bu sene tamamdır kardeşim.
Abi bize bu yakışır. Bize hiç kimse dayanmaz abi. Biz adamım adam yaparız. Herkes ayağını denk alsın. Doğru mu kardeşim? Talisca'yı da aldık abi.
İnşallah şampiyonuz.
Bu sene şampiyonuz abi, bitti.
İnşallah. Bize de bu yakışır.
Herkes bize diz çökecek abi, herkes.
Çaykur Rize'ye de Sabaha kadar yatabilirler.
geçmiş olsun.
Stadı onlara bıraktık. Sabaha kadar uyusunlar orada. Yatıp yatıp dinlensinler.
Aynen öyle
Bize de eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Fenerbahçe'nin bize rahat maç izletmesini istiyorum. Ben artık sıkıldım. Sürekli bir geri dönüş, bir fark, iki fark anlatamıyorum yani Fenerbahçe'de. Ve bu Portekizlilerin üçlü defans sevdası bizi bitirecek. Bu bir olur, iki olur bak. 2 hafta, 3 hafta sonra 23 Şubat'ta bizim Galatasaray maçımız var. Evimizde gördük, evimizde bizi rezil ettiler. Deplasmanda da biz o maçı verirsek cümle aleme rezil oluruz.
Bekle bizi.
Güzel transferler, şut atabilen transfer geldi. Talisca'ya buradan sevgiler, saygılar. Ama Fenerbahçe üçlü defanstan artık kurtulmalı. Hakemi de tebrik ediyorum. Hakem kimsenin gözünün yaşına bakmadan direkt sarısı, kırmızısı hepsini verdi. Çok başarılı bir maç yönetti hakem de. Ali Koç artık ne yapıyorsa yapsın. Kimin kulağını çekiyorsa çeksin gitsin. Jesus'un maçını söylesin. Gitsin Vitor Pereira'nın maçını göstersin. Üçlü defans oynatan herkes kaybediyor bu ligde.
Çok heyecanlıydı. Biz gerçekten büyük bir heyecanla izledik maçı. İlk başta böyle bir panik atak yaşadık hep beraber ama sonlara doğru çok güzel bir sonuç aldık. Çok mutluyuz şu anda da.
Şampiyon olabilir mi Fenerbahçe?
Bence bu sene oluruz, öyle geliyor bana. <laughs>
Okan, izlemeye devam et. Devam et izlemeye.
Bu şampiyonluk dönüşüdür. Galatasaray kollasın kendini. Onlar bu şekilde dönemiyorlar. Bundan sonrası bizim. Bizim kesinlikle. Gel oğlum bak, çok uğurlu geldi bugün Emre. Biz inanıyoruz takımımıza, transferlerimize. Şimdi Galatasaray düşünsün.
Zor maçtı, gergin maçtı. 2-0'dan çevirmesini bildik. Valla mutluyuz. Şansa biraz yüzü de güldü diyebilirim bugün için. Bu sene şampiyon olacağız. Merak etmesinler. 23, 24 Şubat'ta arenadayız. Arenada galibiyeti alıyoruz. Sonrasında gelip şampiyon oluyoruz. Tüm Fenerliler dikkatli olsunlar.
Takıma taraftar inandı. Çok gol kaçırdık. Şanssızdık. Ama geri döneceğimizi biliyorduk. Bu çocukların şansını Ankara'dan geldiler. En büyük Fenerbahçe. Galatasaray kolla kendini. Geliyoruz Şubat'ta.
Nasıldı maç?
Çok iyiydi maç gerçekten. Bize rahat maç yok ama geliyoruz.
Tek bir şey söyleyeyim mi? Burası Kadıköy, buradan çıkış yok.
Fenerbahçe büyük toptur. Altından kimse kalkamaz. Yattılar abi, burası yatak değil. Evlerine uğurlayalım onları.
Oyun çok durdu. Yaman'ım sevindi, mutlu oldu yeğenim. Gerisi önemli değil. Ama Fenerbahçe'nin yine böyle bir belli başlı bir oyunu yok maalesef. Kırmızı kartlar tam zamanında geldi. 3 puan aldık.
18 yaş doğum günü. Harika bir maçtı. Ona hediye ettim. Çok güzeldi. Sen ne düşünüyorsun?
Uğurlu geldin.
Yani 10 yıl yaşlandım. 28 oldum artık.
10 yıl, 10 yıl attı.
O kadar fazla direkten döndü, o kadar fazla ucundan kaydı ki hani eğer kazanamasaydık gerçekten yakılacaktı yani yine.
Şampiyon olabilir mi Fenerbahçe?
Her zaman. Her zaman çok daha iddialıyız bu seneye göre. Bu sene çok güzel bir birliktelik var takımda. Gelen yeni oyuncular da çok güzel takıma adapte olacaklar ki bu maçta onun izlerini gördük. Yeter ki tribün bir araya gelsin. Biz çok büyük bir aileyiz. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük takımı. O yüzden bu sene çok daha fazla şampiyonluk iddiamız var. Şampiyon olacağız. En büyük Fenerbahçe.
Maç izlemesi keyifliydi taraftar olarak sesimden de anlaşıldığı gibi. Fakat rahat bir maç değildi. Yine rahat bir maç izlemedik.
Hangi maç rahattı ki?
Evet, çok rahat maç izlemeye de alışık değiliz ama biz böylesini seviyoruz artık. Bundan da memnunuz. Takımdan, hocadan, herkesten memnunuz.
Bu sene boyunda şampiyon olabilir mi Fenerbahçe?
Eğer saha içinde kalırsa bütün durumlar tabii ki de olabilir. Ama saha içinde kalmayacağı çok malum. Ben Avrupa'dan ümitliyim daha çok. Böyle daha çok bizim için aktivite oluyor yani. Türkiye Süper Ligi'nin sportif bir gerçekliği yok kimse için. Siz de gülüyorsunuz, sizin için de yok, dinleyen arkadaşlar için de yok. Dolayısıyla eğlencemize bakıyoruz biz. Bu şekilde yani.
Abi maç beklediğimiz gibi başlamadı ama bitişi yine mükemmel oldu. Fenerbahçe ruhunu sonuna kadar sahada 90 dakika hissettik. Biz tribünde, futbolcularımız sahada.
Comeback. Talisca bölgenin içinden geçecek. Herkes bilsin.
İlk yarı çok kötüydük. Ta ki ilk golü atana kadar. İkinci yarı muazzamdık ama En-Nesyri Allah aşkına abdest al. Abdest al.
En-Nesyri'de sıkıntı yok da Talisca bütün oyunu değiştirdi.
Neredeyiz?
Okan Buruk sıra sana da gelecek. Comeback geliyor. Sıra Fenerbahçe'de, Galatasaray düşecek. Talisca tek başına maçı taşıyacak. Oyunu.
Maç geldi gitti ama biz adil birlik istiyoruz abi. Herkes için. Hataysa herkese hata aynı olsun. Lehimize de aleyhimize de. Bize bir yapılıyorsa diğerine bir yapılsın. Diğerine üç lehine bize bir olmasın yani. Herkese eşit olsun istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Çok güzeldi, çok zevkliydi bizim için. İlk önce başta bir gerildik ama Dzeko aldı. Yanıltmadı.
Adil birlik olsun. İnşallah şampiyon oluruz.
Abi tek kelime, bu sene şampiyonuz. Bitti. Bitti.
Vallahi stresliydi biraz ama sonunda gene aldık yani. 3-2. Güzeldi yani. Güzel. Ah o direkler bir gol olsaydı çok daha müthiş olacaktı ama yani.
Hep artılarımızdan bahsediyoruz ama bir eksiğimiz var. Maximin'i yolladık. Onun yerine dikine giden bir futbolcu lazım. Tek giden Maximin'di. Dikine futbolcu. Onu gönderdik. Onu gönderdik. Kendi gitmek istemiş ama Hekminson olursa Maximin'in yerine ilaç olur. Ali Koç'a çağrımız buradan. Hekminson'u indir. Güney Kore'den indir Hekminson'u. İnsin Hekminson.
Sen Ali Koç'sun, Ali Koç.
Abi İyi hoş güzel ama bu takım üçlü olmaz.
Sonu indir, şampiyon olalım. Üçlü oynayamıyor abi.
Şikiner, Carlos, Oğuz Aydın, Minamo, kimdi o soru? Kostic. Böyle oynayacağız.
2-0'dan 3-2. Müthiş bir geri dönüş.
Abi çok iyi.
Nasıldı maç?
Çok iyi de gerek yok bu kadar telaşe, strese.
Üçlü oynamaz abi bu takım.
4-3-2 oynayan takımım 3-5-2 oynuyor. Gerek var mı? Defanslarımız çok güzel de o adamlar ilk maçına çıkıyor. Gerek var mı sence? Bence gerek yok. Yine de siz bilirsiniz.
Yani 4-3-3'e mi geri dönmesi gerekiyor?
Aynen abi. Gerek yok. Bu kadar strese gerek yok. Biz orada kendimizi yırtıyoruz, parçalıyoruz.
İlk yarı bilerek heyecan yaratıp ikinci yarı çakıp geçiyorlar abi her hafta böyle. Bir iki haftadır böyle de bir işler var, ben çözemedim.
Biz ikinci yarı gelsin diye beklemek zorunda mıyız abi? Ya her hafta boldan maç, her
Birden
Stresli oluyor tabii.
hafta boldan maça geliyorum abi ben buraya ya.
ikiden bir, birden iki yapıp duruyorlar.
Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Yani kalbim yerinden çıktı. O kadar böyle abi nasıl söyleyeyim? Yani hakemi yine gördük. Yaşadık yani. Ben bir Fenerbahçeli olarak New York'tan geliyorum. Amerika'dan geliyorum. Hiç yani maç oynayamadık ki. Hakemden dolayı maç oynayamadık. Oyunu soğuttular, soğuttular ama en azından yine Talisca güzel yani. Bizi çok mutlu etti Talisca gerçekten.
Bu sene şampiyon olabilecek mi Fenerbahçe?
Bence abi böyle işte demene bile gerek yok. Şampiyonuz. Gerçekten şampiyonuz.
Açıkçası bence maç iyiydi. İyi pas yaptık. İlk yarıda çok iyi pas yapmadık. Ama biraz maça ısınmaya çalıştık. İkinci yarıda ritmimizi yakaladık. Bence iyi bir maçtı.
Fenerbahçe taraftarının rahat maç izleyebilmesi için ne olması gerekiyor sence?
Gol atmamız lazım.
Sorun nerede yani?
Gol atmamız lazım. Yani girdiğimiz pozisyonları daha fazla atmamız lazım. Bu kadar basit bence.
Şampiyon olabilir mi Fenerbahçe bu sene?
Bence olabilir. Bence Galatasaray şöyle bir şey var. Fikstür avantajımız var. Çok büyük. Bunu herkes biliyor zaten. Galatasaray'da deplasmanlarda puan kaybedebiliyor cidden. Bu yüzden bence çok iyi bir şansımız var. İnşallah şampiyonuz bu yıl.
Vallahi maç 10 dakika zaten 2-0 başladı. Sonra da Fenerbahçe bütün mücadelesiyle 3-2 kazanmayı bildi. Ama sonuçta 5 tane direk var. 3-4 tane kaçan gol var. Fenerbahçe'mizin kaderi bu. Futbol hakemleri, Türk hakemlerine biz güveniyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama doğru objektif hiçbir zaman yönetim yapmaklarını herkes biliyor. Dolayısıyla da bizim Kadıköy'de bütün rakiplerimiz yerde yatıyorlar. Hakemler yanlı kararlar veriyorlar. Atamalar sıkıntılı. Buradan MHK'ye başlık açıyorum. Geçen sene blacklist dediğimiz hakemlerin hepsini VAR'a koydular hocam. VAR'a. Ne demektir? Karar veren merci. Yani kumanda orada. Öyle bir dünya yok hocam artık. Geçen sene zaten Fenerbahçe'mizin şampiyonluğu %100 çalındı. 99 değil. İsmail Kartal ekibine buradan yine teşekkür ediyorum. Taraftarlar zaten bu aşktır. Arma aşkı olduğu için buradalar. Biz de şampiyonluk hani sonuç odaklı değil. Çünkü biz 10 yıldır şampiyon olamıyoruz. Buradaki arma aşkı bambaşka bir şey.
Abi maç aslında güzeldi. Şanssızlık oldu. Direkten dönen çok toplar oldu. İki golümüz iptal oldu. Ama şu Mourinho'ya sesleniyorum. Şu üçlü defanstan vazgeç be kardeşim ya.
Olmuyor yani. Türkiye'de üçlü defans tutmuyor yani. Bunu bir türlü anlamadı kendisi. Bir de Szymański diyeceğim. Adam sahada bildiğin koşuyor ya. Hiçbir takıma bir faydası yok. Sadece koşuyor. Bir defansa koşuyor. Bir koşuyor eyvallah. Nefes var, yetiyor eyvallah. Ama bir katkısı yok adamın takıma ya.